Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Yanımda Egemen var. Hoş geldin Egemen.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar e, Fortnite'da şey Battle Royale'de Superman olmaya çalışacağız. Ee, video like atıp abone olmayı unutmayın. Koala Egos kanalına da abone olmayı unutmayın. Genelde şu dağın yanında şuralarda bir yerde doğuyor. Ben oraya atlayacağım. İnşallah orada doğar. Egemen sen araba alıp oraya gel. Belki doğmaz diye. Tamam mı? He?
Hı hı. Hı.
Şey, şeyde vardır vahşi vagonlarda. Atladım.
Bu arada arkadaşlar yirmi iki aboneden direkten yirmi altı aboneye ilerledik. E, abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim de elli aboneye son bir abonem kaldı.
Bir tane video attım, bir anda yirmi altı abone oldum yirmi iki aboneden.
Heh. Şuradan adam sesleri var da gitsem mi ki? Bende silah yok ya.
Bende bir tane var, o da pompalı sekiz mermili.
Ben şu Ütopya şehrinden bir tane... <gasps> Burada adam var.
Bir tane silahım var ama o da çok kötü.
Aldım adamı.
Aldın mı?
Sen adam aldı, aldım vallahi. Kill switch buldum.
Şu anda yoldayım, o tarafa doğru gelmeye çalışıyorum diyelim.
Tamam ben de buldum bir tane. Şu dağın yanına şuraya gideceğim.
Ha burada ev var zaten. Arkadaşlar ben bir kez Süpermen olmuştum. Vallahi hiç adam göremeyip alamamıştım hiçbir adam.
Ya hiçbir adam demeyelim ama
Aynen çok fazla alamamıştım. Godzilla vardı.
iki üç tane
Kanka Godzilla vardı, beş yüz adam alıyordum.
Godzilla iyiydi ama ya.
Bu da iyi de nedense karşıma adam çıkmıyordu bunda. Bir de Godzilla'da adamların yerini de gösteriyordu diye hatırlıyorum.
Savaşa gidelim.
Bence gelir şimdi bu şu otuz saniye sonra.
Bazen çok geç geliyor.
Aa dur ses geldi. Nerede? Ya. Bas Egemen bas.
İkimizden biri olacak. Alayım mı?
Ben de ben de geldim.
Adam var.
Vur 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 vur.
Uzak. Al al.
Ne?
Almadın mı?
Ya sen beni ittin.
Gel gel.
Abi sen beni niye ittin arabayla ya? Abi ara- arabayla itmesen almıştım.
Nerede? Süpermen nerede? Bot. Beni?
Süpermen nerede lan?
Harbi kanka.
Baga mı girdi? Bir dakika. Süpermen'i gören aşağı mı düştü?
Yok kanka tam burada diyor.
Kanka baga girdi. E yok burada.
Allah Allah. Bak ben Superman'i almıştım var ya, senin araba çarptı.
Böyle
Ha bak geldiler. Superman yok kardeşim burada. Niye geliyorsun?
harbi. Olsa almıştık şu anda.
Harbi.
Aa, yapım yok.
Arkadaşlar bug'a girdi ya. Bizim şansımız. Harbi bizim şansımız ne böyle?
Hayır arkadaşlar, Superman çıkmıyor. Oo. Aa, neredeler?
Ben bu adamı almıştım.
Kaçıyor.
Aşağı düştü, öldü. Ben bu adamı almıştım he.
Ha, o yüzden kaçıyor.
Uuu, efsanevi pompalı. Arkadaşlar zaten bizim videoda böyle olaylar, olaylar olur. Bir e, Süpermen olalım dedik videoda. Giren baga bak. Yukarı falan mı çıktı yoksa? Ya bu,
Hayır, yukarı bakınca da bir şey gözükmüyor.
ya bu bug ne ya? Bak senin araba ona bir şey yaptı he.
Harbi lan, araba mı oldu acaba? Araba olmuş olabilir mi? Düşünsenize araba Superman oluyormuş. O arabaya girsene bir içine.
Aa, adam var. Adam var adam.
Belki için, belki içinde Superman olursun.
Bütün arabalara girmeye çalışsana.
O benim araca gir. Helal.
Senin araç nerede? Senin araç da yok olmuş ki.
Aşağıda.
Hani
Tekrar girmeyi dene bakayım.
arkadaşlar bug olmazsa olmazımız zaten. Ege bizim şans işte.
Hayır. Harbi ya.
Allah.
Ne oldu?
Adam var.
Geldim. Tam burada.
Ya bu build fight geliyor benimle ya. Lan.
Lan? Aa, oyunda şey gelmiş.
Vardı ki.
Yoktu bence. Nerede?
Kaçtı. Şurada.
Bu evde mi diyorsun sen şimdi?
Bak bu Süpermen, Süpermen'e dol-, doldu herkes de Süpermen yok.
Harbi. Buralarda bir yerde S kutusu var. Aha. O sörf gibi çıktı.
Şu yapıları kırsak mı?
Aa, adam var. Cana gel gel. Bu adam burada. Cana çok kötü sıkıyor. Cana acil gel. Cana ne olur ya. Bu kanka. Bak niye?
Aa!
Sen misin bu? Sensin.
Ya bak benle, benle build fight geliyor.
İçeride.
Bende üç tane var, veririm.
Sağ ol. Adam var mı diye bir taraf.
Egemen efsanevi pompalıyı almayacağım mı?
Ne olur ne olur. Woo! Kesin al, yani almamış. Sağ ol. Ben bir kör olmazsın.
Adam mı var yok.
Yok ya adam. Kanka bu yapıya bak ya.
Yok abi, Süpermen yere göçtü.
Ay nerede bu kanka? Yok.
Yere göçtü, laga girdi. Senin araba bug'lı ya. Ben tam Süpermen'i alacakken sen senin araba beni itti. Ve artı Süpermen'i de yok etti.
Ay. Araba üstüme düştü.
Beni de alacak mı? Ha.
Bin. Bir Süpermen alalım, alalım dedik, neler oldu?
Aa, adam var.
Ne? Abi bu arabada mı yoksa Süpermen? Baksana adamın içi altından geçti araba.
O bir kilo aldım.
Aferin paşama.
Oley! Bir tane. Arkadaşlar Süpermen'i hiç kimse aldı. Çok, hiç kimse alamadı. Çok şaşırdım. S kutusu yok buralarda. Şunu alalım. Ya tüh.
İyi izle şimdi.
E, araba patlayacak ama.
Çık arabadan.
Buldum, arabayı patlatalım.
Ya arabadan çık, arabadan çık.
Ara, ara.
Oğlum iki saat geçti ya.
Çıktım. Hadi.
Lan işlemedi. Bin arabaya bin, arabaya bin.
Bindim. Patlayacak.
Aa, in.
İlk yardım.
Hala sıkıyorlar ya.
Sağ ol. Gerçek adam mı var?
Vardı.
Hayır, araba geçti de. Daha gidelim.
Bak şu an belki de en iyi adamlar olabilir az önce arabayla geçen. Aa burada adam var.
O bana salsana.
Aa ben Kill Switch oynayamıyorum o kadar ya. Abi bota bak.
Ben de ben de. Ne olur ben ya.
E, iki saat geçti alsaydım.
Kanka ben ne diyorum? Bir bıraksan alacağım.
Aldım birini. Şurada da var.
Aa, hadi diğeri de senin olsun.
Kilimi çalıyordu. Gel canım.
Abi niye hep botlar geliyor?
Çünkü ben bot olduğum için her yere.
Aa bak bu arabalılar.
Lan bunlar olmasın. Öldü.
Oğlum bunlar çok kötü oynuyormuş ya.
Beni canlandır, hızlı canlandır.
La bomba ne alaka? Ne oluyor oğlum?
Ha orada.
Ay ben öldüm.
Niye?
Bunlar daha pro.
Yani benim pompalımı aldı. Lan! Bunu öldüremezsin. Onu öldüremezsin bu arada. Uh! Oha! Gerçekten arkadaşlar yapamaz dedim, yaptı çocuk. Orada. Oo. Canı az canı var. Adam nerede?
Yes!
Helal! Helal! Altı canlı! Altı canlı!
Woo!
Beni canlandır.
Bombastiko!
Al canım, eldiven alır mısın? Ne olur eldiven alır mısın? O eldiveni alır mısın?
Aha egzotik bomba.
Ne oynadım be?
Burada canlandırma e, istiyorsan. Hızlı hızlı koş.
Bunlar nasıl uçuluyor?
On uçurmuyor seni. Orada bir tane kanat gibi bir şey bulman lazım. Ya onu alacaksın orada varsa. Orada yok. Bak. Koş hızlı. Öleceksin.
Ölürsem var ya.
İlk yardım da yok. İlk yardım da yok. Arabaya bin, arabaya bin.
Hı.
Oh.
Lan on sekiz canım var.
Bir rahat.
Lan.
Hızlı. Lan dağ var burada. Gel hızlı hızlı. Alanı kaç.
Seni nerede canlandıracağım?
Ee, şurada.
Üzgünüm Egemen.
Bak.
Yapacak bir şey yok. Ama harbi yapacak bir şey yok. Değil mi?
Kanka on, orada. Ya onu al.
Bekleyeceğim burada. Üzgünüm.
Ya beni al beni.
Kanka oraya gidin, gidene kadar alan gelir. Baksana. Zaten son bir takım kaldı.
Kanka arabayla. Kanka arabayla ben de seninle olmak istiyorum.
Bak alan gittikçe şey olacak. Diğer yönlere doğru gidecek. Belki otobüs gelir.
Gelemez. Çok uzak hepsine.
Bunlar nerede ya? Uy.
Ah! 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 Oha! Bunlar bence pro. Yenilme şansı yüzde sıfır. Hadi. Aa adam canı İşte bu.
Var ya, en zorlu maçlarımdan biriydi. Grid'i atacaktım da atamadım.
O kadar.
Oh. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. En zorlu maçtı belki de. Görüşürüz.
Görüşürüz.